Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, tekrar videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Ahmetcan Karaca. Ahmetcan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kaçıncı dersimizi yapacağız Ahmetcan?
Ee, onuncu dersimizi yapıyoruz.
Bugün dokuz ve onuncu dersimizi yapacağız.
dokuz ve onuncu ders.
Şimdi dokuzuncu dersimiz, bundan sonra onuncu dersimiz.
Evet.
Her gün blok ders yapıyoruz, ikişer ders. Ee, Ahmetcan iyi, ee, ilk günler biraz heyecanlıydı. Fakat e, biraz hafif altyapısı olduğu için e, hemen pratiğini geliştirdi.
Evet.
İyi bir seviyeye geldik. E, sınav günü buraya geliyoruz Ahmetcan kimliğinle birlikte.
Evet hocam.
Nüfus cüzdanını komisyon başkanına veriyorsun. Şöyle yaklaştırıp bir tabletle fotoğrafını çekiyorlar, tamam mı?
Evet hocam.
Ondan sonra başla bakalım diyorlar. E, aracın motor kaputunu açarak başlıyoruz. Buyur, motor kaputunu açabilirsin. Motor tanıtımıyla sınavımız başlıyor bu şekilde. Tamam, geldik.
Mandaldan açıyorum hocam.
Hı. Çektik şöyle, kaldırdık. Şurada kolumuz. Şöyle sayalım bakalım.
Ee, motor suyu hocam.
Tamam.
Cam silecek suyu, motor yağ kapağı, motor, motor yağ kontrol çubuğu, e, radyatör kapağı, hava filtresi, akü, sigorta kutusu, hidrolik yağ kapağı.
Tamam. Tamam, çok güzel. Kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi bagaja geçerken şuradan lastikleri kontrol edelim.
Tekerlekleri kontrol ediyoruz.
Bunu baktık. Bagajımızı açabiliriz Ahmet. Şunu ara bölmeye kaldırıyoruz. Neler var? Evet.
Stepne, çeki demiri, bijon anahtarı, kriko, kriko kolu, e, yangın tüpü var burada.
Tamam.
E, ilk yardım kiti ve e, üçgen reflektör.
Tamam. Kapatıyoruz. Diğer lastiklere de bakıp direksiyona geçebiliriz. Tamam, direksiyona geçelim. Evet arkadaşlar, aracımıza geçtik. Ahmetcan arkadaşımızla dış tanıtımımızı yaptık. Motor aksamı, bagaj, lastikleri de kontrol ettik, bindik değil mi Ahmet?
Evet hocam.
Önce ön hazırlık yapıyoruz. Ön hazırlıklarda nelerimiz vardı?
Emniyet kemerini takıyorum.
Koltuklarımızı ayarlıyoruz, aynalarımızı ayarlıyoruz.
Aynaları, evet, aynaları ayarlıyorum hocam.
İş, iç dizaynlar ayarlı zaten.
Evet, onlar ayarlı. Koltuğum ayarlı.
Tamam değil mi?
Evet.
Şimdi yarım kontak yapıyoruz. Şöyle göstergelerden neler var orada sayalım bakalım. Şu sarı neydi?
E, motor ışığı hocam.
Motor arıza ışığı. Evet.
E, evet, akü ışığı, motor yağ e, lamba ışığı, e, devir göstergesi, bilgisayar ana ekranı, sağ tarafta yakıt, sol tarafta hararet göstergesi var.
Hı. Hı. Evet. Güzel.
E, kilometre saati hız göstergesi, el freni ışığı.
Hı. Kollar. Sol, sağdaki soldaki kollar.
E, sağ sinyal, sol sinyal, ışıklar hocam.
Tamam.
Uzun, kısa olarak.
Hı.
E, silecek kolu, arabamız altı ileri bir geri vites, soğutma yeri, radyo, iç aydınlatma, dış dikiz aynalar, iç dikiz ayna.
Evet. Tamamdır. Evet. Evet. Ayarlarımız tamam değil mi?
Evet hocam.
Ee, hazır mıyız?
Hazırım.
Kurallara uygun. El şeyimizi, sinyallerimizi özellikle dikkat ediyoruz. Başlayabiliriz. Hadi bakalım. Artık araç sende. Ne yaptık? Bir aldık. Yol kontrolü yaptık mı? Yaptık. Değil mi?
Evet hocam.
Şöyle anlatarak sözlü bir şekilde şey yaparsak güzel olur.
Şimdi sağ sinyalimizi verdik.
Evet.
Sağa doğru yaklaşıyoruz.
Şimdi yola bakarak çevre kontrolü yapıp oraya dönecek.
Arkasındaki
Arkadaki de dönecek sanırım. Güzel. Aldın ikiye değil mi?
evet hocam.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Sağ yapacağız hocam.
Hemen sağ sinyalimizi yaktık.
Sağ sinyalimizi verdik.
Sağa döndük.
Debriyajımıza bastık.
İkiyle dönebiliriz ya. Yavaşlayalım. Debriyaj frenle iyice güvenli bir dönüş yapalım. Evet, park yerimize gidiyoruz ileride.
Evet hocam.
Şu, şuraya yapalım. Ne yapıyoruz? Parka girerken de
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
yapıyoruz.
Aracımız vitesi bir atıyoruz.
Şu birinci duba değil, ikinci dubayı şeyde, evet.
Ayarlıyoruz. Evet. Kelebek cama eşitleyeceğiz. Tam eşitlendi.
Güzel.
Tam sağ kırıyoruz hocam.
Tamam.
Aracımızı geri vites alıyoruz. Sol dikiz aynasında e, ikinci dubanın üçgenine kadar görünce duracağız.
Evet, alttaki dubayı da göreceğiz değil mi?
Evet, alttaki dubayı da gör.
Huni şeklinde olan dubayı da.
Aynen onu da göreceğiz.
Net görmemiz lazım. İki dubayı da. Tamam.
Şu an gördük.
Tamam, gördük.
Bir buçuk derece kırdık.
Düzelttik.
Vitesimiz aynen devam.
Şunu köşeye denk getiriyoruz.
Köşeye denk getireceğiz. Getirdik. Sonra tam sol.
Çizgiye ulaştı tekerimiz. Çizgiye ulaştı. Ön tekerde çizgiye ulaşması için tam paralel yapıyoruz ve duruyoruz.
Evet, şu anda tam parkım bitti.
Düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Parkımız bitti diyoruz.
Sol sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi bir atıp Tam kırıp çıkıyoruz.
Çıkıyoruz. Burada çıkar çıkar çıkmaz duruyoruz.
Evet.
Burada durduk. Bizi aldın. Komisyonu ve beni.
Evet. Evet.
Tekrar sol sinyale devam ediyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Bundan sonraki işimiz L park. Evet Ahmetcan, paralel parkı bitirdik. L parka geldik. Ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimi verdim hocam. Tam yolu ortaladım.
Evet. Evet.
Ee, öndeki dubayı görmeyecek şekilde ilerliyorum.
Şöyle hafif öne doğru eğiliyoruz.
Şu an tamamdır. Tam sağ kırıp vitesimi geriye alıyorum. Ve kontrollü bir şekilde geliyorum.
Kurtardı.
Sarı çizgiyle tam paralel duracağız. Sonra biraz daha geri gelip
Paralel yapana kadar geliyoruz. Tamamdır.
şu anda paralel. Bir buçuk tur atıp geri geliyoruz. Ön taraf dubalarla eşit olacak.
Bir tık daha gel.
Bir tık daha geliyorum.
Tamam, iyice içeri aldık aracımızı.
Tamam. Tamamdır.
Çıkış hazırlığı yapıyoruz.
Sağ sinyal. Parkım bitti.
Önce düz çıkıyoruz. Aynayı hizalar hizalamaz kırıyoruz.
Sonrasında da kırıyoruz.
Güzel. Burada yine duruyorsun. Direksiyonu toparladın, durdun. Bizi alıyorsun. Sol sinyali yakıyorsun. Sol sinyalle çıkıyorsun.
Sonra sol sinyale çıkıyoruz.
Tamam. Evet. Ondan sonra sırada ne var? L şey var. yirmi beş metre geri, geri manevramız var.
yirmi beş metre geri.
Geri manevra alanına doğru gidiyoruz. Evet Ahmetcan. Geri manevraya geldik değil mi? Ne yapıyoruz?
Evet hocam. Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Hı, aynen. Ortalıyoruz yolu.
Ortalıyoruz yolu. Dur yazan yere kadar ilerleyip orada duracağız.
Güzel.
Tamam.
yirmi beş metre geri geliyoruz.
Geri vitesimizi aldık.
Geliyoruz geri geri.
Kayan yönün tersine doğru hareket edeceğiz ama mümkün olduğunca düz.
Mümkün olduğunca düz gelince, aynen. Zaten tam ortalık ya, ilk duruşumuz düzgün oldu.
Evet, tam ortaladık.
O yüzden düzgün bir şekilde geliyoruz. Kaldırım yaklaşıyorsak sola kırıyoruz.
Evet.
Tamam, yeterli. Kalkış hazırlığı yapıyoruz.
Sol sinyali verdik. Yolumuzu kontrol ediyoruz.
Sol sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz. Burada doğru git, doğru git, doğru git, doğru git.
Düz mü gidelim?
Aha. Buradan dönüş yapacağız. Döndük. Güzel. Toparladık ve devam ediyoruz. Alıyoruz ikiye, değil mi?
Evet hocam.
Bundan sonraki işimiz ani fren. Ahmetcan, şimdi ileride komisyon sana komut verince ani fren yapacaksın, tamam mı? İkinci viteste gidiyoruz.
Tamam hocam.
otuz otuz beş kilometre hızla.
Tamam hocam.
otuz otuz beşi geçmiyoruz. Ben farz et komisyonum, sınavdayız. Devam ediyorsun. İleride ani fren yapacağız.
Sür böyle. Evet. Yapıyoruz şimdi. Tamam, güzel. Şimdi kalkış hazırlığı yapıyoruz.
Sol sinyalimizi verip aracımızı birinci vitese alıp.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, kontrollü bir şekilde yola çıkıyoruz. Evet. Çevre bulvarına çıktık.
Evet.
Üçe alabiliriz artık. Bağırıyor aracımız, değil mi? Yani ikinci vites zorluyor bak.
Evet.
Bağırıyor. Ses yapıyor. Üstüne gidelim sınavda. Çevre bulvarına elliyi geçmeyelim. Burada hız sınırı elli. Hadi bakalım. Evet Ahmetcan, ne yapıyoruz? Öğrenci miyiz? Okuyoruz mu? Çalışıyoruz mu? Bir kendimizi tanıtalım şöyle.
Okuyorum hocam.
Nerede okuyoruz?
Ee, Anadolu Lisesi'nde, Dörtgen Lisesi'nde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Sınav senem az kaldı artık.
Üniversite sınavlarına hazırlanıyoruz.
Aynen üniversite sınavına hazırlanıyorum hocam.
Evet. Biraz daha yürüyelim. Daha kası çok var. İyi. Başarılar diliyorum. İnşallah istediğin yer olur. Yani.
Sağ olun hocam inşallah. Elimizden geldiğince
Ee, evet. Allah emeklerinizin karşılığını boş çıkarmasın.
inşallah hocam.
Evet, buradan sola geçebiliriz Ahmet. Hızlanıp.
Kontrol edip sol sinyalimizi verdik.
Tabii aynen. Bakalım üçe. Hızlanıyoruz biraz. Sinyalimiz açık kalabilir. iki ile dönebiliriz kavşağa. Değil mi? Alalım ikiye. Çünkü belli olmaz. İyice yavaşlarsak bir zorlar. Şey üç, üç zorlar yani.
Evet. Evet hocam.
Yani bunun soluna girebiliriz. Devam et. Güzel. Şurada illaki duruyoruz. Bir alıyoruz değil mi? Yolu kontrol ediyoruz. Küçük küçük çıkalım biz de. Şöyle bir yolu görelim. Bekle istersen şu bir çıksın. Çıkışını tamamlasın. Sağ arkasına gir önce. Tamam mı? Tamam. Şu ikiye. Güzel. Bir daha kasisimiz var. Şurada kasiste yine yavaşlıyoruz.
İyice yavaşlıyoruz. Zaten ikideyiz. Devam ediyoruz. Ee, arkadan gelen var. Şeridimizde devam ediyoruz böyle. Bunu sollamaya karar veriyorsan hızlanıyorsun, yaklaşıyorsun şimdiden. Bas biraz gaza. Hızlan, at üçe. Sinyalini yaktın değil mi? Güzel.
Evet hocam.
Hep şerit geçişlerinde sinyal. Şimdi sollamak için hızlandık. Sollarken hızlanabilirsin çünkü sollama pozisyondayız. Şeridimizde yavaşla biraz. Bu adam son anda sinyal verdi değil mi?
Evet.
Devam et. Tekrar sol sinyalimizi yakıyoruz.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Burada ikinci vitesi alalım.
Evet. İyice yavaşlıyoruz ve araya giriyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Boşsa çıkıyoruz. Boş gibi. Veya ne yaptık?
Değil, değil ya.
Durduk. Durduk artık.
Araba geliyor.
Durunca ne yapıyoruz? Bir alıyoruz değil mi?
Birinci vites. Evet hocam.
Bir.
Yavaş yavaş çıkıyorum.
Durduk mu? En iyisi viteste olsun buraya yaklaşık.
Sağ sinyalimizi verdik.
İki, iki ile dönüyoruz. İki ile dönüyoruz. Yavaşça duruyoruz burada. Yavaşlıyoruz şöyle. Evet. Döndük. Toparladık. Sağ sinyalimizi yakıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Dur yazan yere kadar gidiyoruz. Şöyle burada durduk. Bundan sonrasını kendini anlat. Neler yapıyoruz?
Sol sinyalimizi verip aracımızı birinci vitese alıyoruz. Debriyajı kavrama noktasına kadar getirip titremeyi hissettikten sonra ayağımızı yavaşça frenden çekiyoruz.
Gaza geçiyoruz.
Araç zaten kendisi kalkıyor.
Dizel olduğu için gaza geçiyorsun.
Evet, sonra gaza geçiyoruz hafiften. Sonrasında aracımızı ikinci vitese atıp gaz vermeye devam ediyoruz.
Böyle e, pedal, pedalla işin bittiğinde hep ayağını pedalın üstünden çekiyorsun değil mi?
Araç kalkıyor. Evet.
Üzerinde tutmuyorsun.
Evet.
Tutmamaya özen göster. Yani tutunmaması lazım zaten.
Evet. Baskı balata sağlığı için.
Yani. Debriyajı basacağımız zaman. Debriyaj işimiz bitti mi ayağımızı yan tarafa bırakıyoruz.
Sol sinyali. Aynen öyle hocam. Sol sinyali verdim. Kontrollü bir şekilde.
Kontrol ediyoruz yolu. Güzel. Çıkabiliriz. Şu ortadan gidiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Şöyle çizginin içine gir ama. Heh. Burası artık bölünmüş yol.
Evet hocam.
Bu orta refüj yani orta ayırıcı. Şu çizgi, kırmızı çizgi. Selektör yaptık. Güzel.
Hemen aracı gördün. Selektörü çaktın değil mi?
Evet hocam.
Uyardığına sürücü.
Evet. Gerek kornalı gerek selektörü şeklinde.
Tamam.
Çünkü aniden çıkabiliyorlar yani.
Çıkıyorlar.
Biz de temkinli olmamız lazım.
İlk, ilk geçiş hakkı bizim olmamasına rağmen çıkıyorlar. İkiye alıyoruz burada.
Evet.
Vites düşürelim. Virajı ikiye dönelim.
Sol sinyalimi verdim burada.
Evet.
Yoldan çıkmadan bir dönüş yapıyoruz.
Doğru gidiyoruz.
Evet hocam. Aydın'da da havalar iyice sıcakladı.
Evet. Mayıs yirmi artık. Yaz geldi. Kontrollü bir şekilde sağımıza solumuza baktık. Kasten de geçtik. Aldık ikiye. Üç alabilirsin sen. Çünkü artık o seviyeye geldin yani.
Evet hocam.
Burada yeni başlayan sürücü arkadaşlarımız gibi iki ile zorlamana gerek yok. Tabii öndeki araca bağlı hızımızın durumu. Tekrar ikiye düşecek gibiyiz. Önümüz açık değil. Bak adam bir şeylerle uğraşıyor. Direksiyonda meşgul. Sağ viraja geldik. Burada da hiçbir şey basmıyoruz. Debriyaj, mebriyaj. Ayağımız hatta sol ayağımız boşta.
Aynen. Aynen hocam.
Debriyajın üzerinde değil. Çekmen yeterli freni. Gazı. Her şey hiçbir şeye basmıyor. Hah, güzel. Sinyal de gerek yok. Viraj çünkü.
Burada hocam sol sinyalimi veriyorum.
Tabii burada e, sol sinyalimizi verdik. Şu dur yazan levha, bizi buradan çıkan araç olursa onu bekliyoruz. İki ile gidebiliriz. Devam et. Yeşil yanıyor. Çıkabiliriz. Duracağız artık. Ha. Sarı.
Evet.
Böyle karşıdan sarıyı gördük mü duracağız. Ama tam çıkarken yanarsa durmayacağız. Tamam mı? Yani arabanın burnu direğe ulaştı mı, e, e, ışıklı direğe, trafik ışığına, direğin altındayken sarı yanıyorsa geçeceğiz, durmayacağız yani.
Evet.
Debriyaj tutuyoruz. Biraz gaz veriyoruz. Çok güzel. Sakin bir çıkış, kalkış oldu.
Evet.
Dörde de aldık. Artık deniz istikametine doğru gidiyoruz.
Evet hocam.
Bu şekilde devam ediyoruz. Kendi şeridimizde olduğumuz için sinyale gerek yok.
Yok.
Işıklara yüz elli metre kala sinyali yakıyoruz. Tamam mı? Vitesimizi düştük.
Sağ sinyalimizi verdik.
Çok güzel. Evet, böyle gidiyoruz. iki ile alabiliriz. Belki yeşil alabiliriz biz gidene kadar. Şu aracın arkasına yanaş, yaklaşana kadar iki, bak yandı nitekim. Belki bire de gerek yok. Bence iki al. iki al. ikiye tabii ikiye devam et.
İkiye mi alıyorum?
Çok yavaşlamadık yani. Durmaya gerek kalmadı. yirmi ile gidiyoruz. Başladığımız yere gidiyoruz yine. Ahmetcan.
Evet hocam.
Atıyoruz üçe. Son ışık kavşağımıza geldik.
Evet hocam.
Ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimi verdim.
Yakıyoruz.
Yavaştan.
Tır falan doğru gidecek herhalde. Yani zaten yeşil yandı. İkiye aldık. Devam ediyoruz. Şöyle sağa doğru gidebiliriz.
İkiye aldım.
Bu e, hafriyat kamyon doğru gidecek herhalde. Sen biraz daha yürü sağdan. Yürü böyle. Devam et. Devam et. Sür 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 sür. O istop etti herhalde.
Büyük ihtimalle.
Devam et. Devam et. Sarıda devam et. Tamam yeterli. Yavaşça dön. Heh. Sarıda geçtik bak. Sıkıntı yok. Tamam mı?
Evet.
Sarı yanıyordu tam direğe geldiğimizde. Toparladık. Kamyonun arkasında dursaydık kalmıştık.
Evet. Önde de araç stop etmiş zaten.
Evet. Önceki sürücü de stop etmiş.
Bir de hocam e, şeye de çok dikkat ediyorum. Debriyaja tüm ayakla basıp frenle gaza parmak ucuyla basma.
Tabii tabii. Debriyajı direkt basıyorsun.
Evet. Çünkü debriyaja parmak ucuyla basınca kayıyor, kaçıyor.
Ama olmaz. Fren ve gaz daha sakin, daha narin, daha yumuşak kullanmak zorundayız.
Evet. Evet.
Debriyajı basarken ama debriyajı salarken de yavaş ve sakin.
Evet hocam.
Debriyajı da salarken çok hassas davranmamız lazım.
Sağ sinyalimi verdim.
Aynen. Devam edelim.
Vitesimi ikiye aldım hocam.
Evet.
Sakin ve kontrollü bir dönüşle bitiriyoruz.
Evet. Güzergahımız bu şekilde. Geliyoruz buraya. Kırdık sağa doğru. Şöyle ileri doğru gidiyoruz. Hı. Toparladık. Tekrar sağ sinyalle duralım. Ahmetcan. Burada yeterli. Durabiliriz. Ne yapıyoruz?
El freni çekip arabayı boşa alıp
Yerimizi kapattık. İstop ettik.
stop ettik.
Güzel. Evet. Güzel, başarılı bir ders oldu.
Yorum arkadaşlarımızın varsa bir yanlışımız, hatamız, eksik bir yerimiz arkadaşlar, yorum açığız.
Evet. Evet.
Sizin yorumlarınız bize yol gösterici oluyor. Biz de ona göre görmediğimiz yerleri, sizin bizim gözümüzden kaçıp sizin fark ettiğiniz e, aksaklıkları, eksikleri yorumlarınızı açığız.
Kesinlikle. Evet.
Ahmetcan arkadaşımızın bugün dediğimiz gibi dokuzuncu dersinde video çektik.
Evet.
Ee, sanırım, yani bence sınava hazır, sanırım değil. Sinyalleri de oturtturdu. İlk günler sinyallerde çok hata yapıyordu.
Evet.
Ee, iyi. Senin bir e, var mı görüş, fikirlerin, önerilerin arkadaşlarımıza?
Yani sizin dediğiniz gibi hocam, herhangi bir hani hatamız veya gözümüzden kaçan bir şey varsa bilgilendirmeleri bizim için altın değerinde.
Evet.
Ee, videoyu da beğenirlerse bizim için daha iyi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Evet.
Ee, desteklerinizi için teşekkür ediyoruz ve devamını bekliyoruz. Ee, bir dahaki videolarda, diğer arkadaşlarımızla çekeceğimiz videolarda görüşmek üzere. Şöyle bir el sallayalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.